Yepyeni bir konsept fikir videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, önceki bölüme elli üç bin like geldi. Çok düşük bir like geldi arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bu son konsept fikir videosu olabilir. Eğer son konsept fikir videosu olmasını istemiyorsanız mutlaka like'larınızla destek verebilirsiniz. Böyle altmış beş bin like gelirse bir sonraki bölüm gerçekten gelecek. Yani tamamen sizlerin önünde. Bitsin mi kalsın mı like'larınız bunu belirleyecek yani. Ben çok faydalı bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Yani ileriye yönelik neler gelebilir oyuna onları görüyoruz. Snoopy Brawl Stars'tan izliyoruz. Kendisine de çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ve direkt olarak videoya geçelim bakalım. Hadi. Evet, başladı. Hemen bakalım burada ne varmış. Dikkat ederseniz kutuların şekli değişmiş ve gördüğünüz gibi kutuların içerisinden bir şeker çıkıyor. Bunu daha önceki bölümlerde görmüştük. Pek gerekli olan bir şey değil diye düşünüyorum. Her zaman söylemiş olduğum bir şey. Gördüğünüz gibi altta bir bar var. iki x hızında hızlandırabiliyorsunuz tekrarı, yani önceki maçlarınızı izlemeyi. Gerçekten çok önemli. Yani istediğiniz yere de alabiliyorsunuz buradaki çizelgeden bak. Tam şu altta bar var ya, oradan istediğiniz yere alabiliyorsunuz. Burada ne var? Bak, soygunda kasaya ne kadar hasar vurmuş, ne kadar savaş topunda gol atmış, ne kadar yıldız almış ödül avında, onları gösteriyor. Gerçekten faydalı bir istatistik olabilir oyuncular açısından. Buradaki arkadaş yüz on iki tane hediye paketi toplamış. O hediye paketleri Halloween'da, yani Cadılar Bayramı'nda işe yarayacakmış. Burada oyuncuların bilgileri arasında Brawl Pass'te hangi kademede oldukları görünsün yazıyor. Çok gerekli bir şey değil açıkçası ya. Başkalarının görmesine ne gerek var? Ve Snow Map, kış teması, buzlarla kaplı her yer. Belki de karakterler kayabilecek. Ee, gerçekten çok güzel olduğunu düşünüyorum yani. Enteresan, güzel görünüyor. Ve inanılmaz bir şey, ses kaydı atabiliyorsun şeye, <laughs> kulağına. İnsanlar senin ses kaydını dinleyebiliyor, dinleyebiliyorlar. Yani oyun içi sesler de gerekli aslında. Arkadaşlarınızla oyun içinde konuşmak, işte kulübe e, bir şeyler atmak, bunlar gerekli. Ve bir tane savaş topu map'i yok, savaş topu, aynen savaş topu map'i bu şekilde tasarlanmış. Yani çok da önemli değil açıkçası. Ve Ice Town, yani Buz Kasabası adlı bir dördüncü sezon. Aslında dördüncü sezon geldi. Dördüncü sezonumuzun adı Tatil Kaçışı'ydı. Bu böyle bir öneri yapmış. Bunu da daha önceden görmüştük. Oyuncuya bastığın zaman oradaki Piper'a mesela ne kadar kupada, ne kadar e, Piper'ın kupası, işte hangi kulüpte, işte oyuncu I D'si ne kadar, her şeyi göstersin falan filan diyor. Bilmiyorum ne kadar faydalı, yorumlara yazarsınız. Bunu da görmüştük, enteresan tarafı minimap. Senin yerin haritada belli olsun, işte senin işaretlediğin yer belli olsun. Ondan sonra belki arkadaşın varsa arkadaşın haritada nerede dolaşıyor o belli olsun. Güzelmiş bu. Maça başlamadan önce arkadaşlarınızla beraber, takımınızla beraber ne, nasıl lane'leneceğinizi e, görüşebilirsiniz. Mesela Rosa diyor ki okey diyor, tamam, e, Ben soldayım diyor. Bak haritada da burada solda. Ben de geride duracağım diyor. Bu da haritada geride duracağını söylüyor. Yani bu şekilde bir ekran olsa taktiksel olarak maça girmeden önce bir konuşsanız güzel olur bence. Takım arama bölgesi otuz bin kupadan bir insan istiyor ve karakterin bin yedi yüz elli kupada olmasını istiyor. Yani hani bu ayarlanabilir de e, ve savaş topu istiyor. Go deyince bir takım arkadaşları falan gelebilir. Burada Mortis hakkında bilgi veriyor. İnternetinin düşük olduğunu, lag olduğunu falan filan söylüyor. Burada da yanında bir robot var. Bu robotun anlamı ne? Tam anlayamadım. Bunu da siz yorumlara mutlaka yazın. Oyuncu hakkında bilgi veriyor. Burada yine her zamanki gibi bunu da çok vermeye başladın Snoopy. Lütfen buna bir ara ver, rica ediyorum. otuz altı ranktan kırk ranka kadar gidebilecek bir şema gördüğünüz gibi. Ve burada Rosa, evet, Brawlover'ın Rosa kazanma görüntüsü ve fark ettiyseniz Brawlover'ın Rosa'nın üzerinde kırk rank oldu yani. Yani bin beş yüz kupanın üzerinde bu Rosa. Burada ne anlatmak istediğini tam anlayamadım. Herhalde sarı çizgi olduğu zaman gol olabilirmiş. Bu ultisiyle atıyor. Bu ultisiyle atmayan normal beyaz bir çizgi gole kadar gitmiyor diyor. Herhalde onu anlatmaya çalışıyor. Sarı olduğu zaman gol olabilir. Beyaz olduğu zaman olamaz diyor. Evet, Star Player. Aa, yıldız oyuncu olmanın artı üç kupası olsun, gerçekten olabilir bu arada. Oyuncular maçlarda daha iyi oynamaya çalışır. Takımını daha çok sırtlamaya çalışır. Oha, eğer yıldız oyuncu olursan bir gem hediye veriyor oyun. Bak beş geme kadar günlük hediye alabilirsiniz yıldız oyuncu olma karşılığında. Burada bir şeye oyluyorsunuz. Kostümü mü oyluyorsunuz? Oyuncuyu mu oyluyorsunuz? Sanırım kostümü oylamak diye bir şey zannedersem. Crow. E, Crow bir milyon oy almış. üç yüz yetmiş üç binde geçersiz oy almış. Artık bilemiyorum nedir. Kırılan duvarlar diyor. üç atış karşılığında bu duvarı kırabiliyor musunuz? Buradan alabiliyorsunuz. Ulti falan filan kullanmaya gerek yok. Normal üç tane atışla bu duvar buradan kırılsın diyor. Böyle duvarlar gelebilir oyuna diyor. Dostluk maçlarındaki botların e, gücünü ayarlayabiliyor musunuz? Burada insan yani aşırı derecede zor güç gücünde olsun botlar diyor. Bunu kolaya çekebilirsiniz. Yani ayarını siz kendiniz yapabilirsiniz diyor. Ve böyle bir e, kostüm. Evet, içinden ne çıkıyor? Gördük. İçinden ne çıkacak acaba? Bo çıktı. Carl çıktı. Okey. Mortis çıktı. Merak ediyorum ne çıkacak. Kostüm çıkacak zannedersem. Ne kostümü? Zombibi mi? Zombibi. Evet, Zombibi'ye kutudan çıkaralım artık. Yani kostümleri kutudan çıkartabilelim diyor. Miguel tarafından yapılmış bir harita galiba oylamaya açılmış. Zaten bu oyuna geldi. Haritaları oylayabiliyoruz artık. Diğer map'ler benim map'lerim. Diğer map'leri de görebilirim diyor. Bak Milmola'sı zaten herkes bilir. Oyuna gelen ilk map'lerden biri. Hayran maplerinden biri. E, diğer maplerde bu şekilde. Kendi maplerinizde ayrı. Oradan diğer mapleri görebilirmişiz. Bak burada bir tane buton var. Gördüğünüz gibi Do not spectate, yani seyirci olmasın diyor. Kimse beni izlemesin diyor. Hani yukarıda bir göz var ya, üç yazıyor, beş yazıyor, bir yazıyor, yirmi beş yazıyor. O olmasın diyor. Ben Rahatsız edilmeden, e, insanlar beni izlemeden oyunumu oynamak istiyorum diyor. Zaten diğerleri vardı. Rahatsız etme ve chat'i kapatma vardı da bu da gelsin diyor. Kostüm satın alınırken böyle bir ekran gelsin. Kostümü eğer gerçekten almak istiyorsan buraya confirm yani onayla yazman gerekiyor. Yani bazı arkadaşlarımız e, biliyorum yanlışlıkla kostüm satın alıyorlar ve o engellensin diye. E, burada he, burada Mega Böcek Bee'nin aksesuarı da bu şekilde kendi görünümüyle aynı şekilde etrafa dalga yayabilir mor şeklinde diyor. Normal duruşu bu şekilde, epik yani destansı duruşu bu şekilde olabilir. Efsanevi duruşu da farklı şekilde olabilir diyor. Yani bunu seçebilirsin diyor. Çok anlamsız geldi bana. Olmamış yani. Abi abartmayalım ya Snoopy'cim canım benim. Orada dondurma çıkıyor da biz dondurma alıyoruz falan filan. Yani bunlar saçma yani. Yapma böyle şeyler, gözünü seveyim. Elmas yerine dondurma. Bu ne? Aa, kırk rank dondurma üzerine görmüş olduğunuz gibi ve dondurma üzerine böyle e, ice cream üzerine böyle kostümler gelsin falan filan diyor. Daha yeni altın kostümleri kimse toplayamıyor. Bunları nasıl toplayacağız ya? Ama kırk rankın bir özelliği olsun. kırk rank demek bin beş yüz kupa demek. Yani bin beş yüz kupa olan karakterlere bunlar gelebilir aslında yani. Hani düşünsene bir maça giriyorsun, adam yedi yüz kupaya düşmüş o karakterle ama bu kostümle giriyor. bin beş yüz kupaya çıktığını anlayabiliyorsun o arkadaşın. Bu field butonuna bastığın zaman bir alanı seçiyorsun böyle ve bu alanı aynen kopyalayıp sanırım başka bir yere yapıştırabiliyorsun. Aynen burada olduğu gibi. Ha dur. Alanı seçiyorsun. Çime bastığın zaman orayı tamamen çim, yap çim yapıyor o alanın içerisinde. Güzel. Aslında kullanışlı olabilir. Bir kostüm fikri Colette. X-Max Colette. Skin I D Gems Atak. Atağı da bu şekilde olabilir diyor. Gördüğünüz gibi hediye paketi fırlatıyor falan. altmış elmasa alınabilecek bir kostüm. Güzel bir kostüm olduğunu düşünüyorum. Hesaplaşma veya farklı bir yere örümcek ağı gelsin diyor. Onun içine girdiğin zaman böyle çok yavaş hareket edebilirsin diyor. Haritalarda böyle olabilir diyor. İşte savaş topu fark etmez, hesaplaşma fark etmez yani. Şu kick cooldown'un ne demek olduğunu bir türlü anlayamadım ya. Translate'te soğumayı ertelemek diyor ama çok saçma bir çeviri yaptı ya. Anladıysanız yorum kısmına mutlaka yazın. Benim maplerim diyor, benim haritalarım, bir de kaydettiğim haritalar diyor. Sanırım başkalarının haritasını da alıp kaydetme butonunda kendi e, alanınıza alabiliyorsunuz yani. Böyle haritalarda sürekli oynuyoruz ya. Bu da yeni logo. Galiba bu arkadaşlar yani mister P'ye benziyor. Ya olmaz ya. Brawl Stars'ı bozmayalım o kadar kardeşim. Burada da donate var. Evet, buradaki arkadaşımıza bağış atabiliyormuşuz ama ne bağışı olduğunu bilemiyorum. Ha, mesela donate'de seksen elmas bağışı atabiliyoruz arkadaşımıza. Güzel. Yılbaşı geliyor ve istediğin karaktere sen yılbaşı şapkası takabilirsin diyor. <laughs> Çok farklı bir düşünce. Bak Christmas hat yani yılbaşı şapkası takma butonu burada. Bak oyuna Snowflakes diye bir şey geliyor. Bunları maç kazandıkça galiba toplayabiliyorsun ve markette harcayabiliyorsun. Nerelerde harcayabiliyorsun onu gösterecek birazdan. Mesela onunla beraber değiş ekranı. Değiş ekranı kardeşim. Onunla beraber görmüş olduğunuz gibi alabiliyorsun yani Brawl Pass alabiliyorsun. Maç kazandıkça Brawl Pass alma. Yani ister elmasla al, ister onunla al. Yani güzelmiş. Yani keşke böyle bir şey gelse gerçekten ya. Ve Christmas gift, yani böyle bir gördüğünüz gibi kutu. Size bir ödül veriyor, yılbaşı ödülü. Ve zümrüt kostümler güzel görünüyorlar. Bence gayet iyiler. Takım arkadaşının mermilerini görebiliyorsun. Ne kadar mermisi var, ne kadar atış hakkı var. Bunu görebildiğim bir ekran. Bence iyi. Ve kutulardan pin çıksın diyor. Mantıklı abi. Gerçekten mantıklı. Ve görmüş olduğunuz gibi evet, kutuları çoklu açma yeri, ikili, üçlü, dörtlü, beşli açabilirsin diyor. Tam benlik yani. Ben fazla kutu açtığım için lazım böyle bir şey bana. Ve az önce konuştuğumuz Snowflakes'le beraber mega kutu, aynı zamanda büyük kutu, aynı zamanda kostüm satın alabilirsin diyor. Bence gayet iyi ya. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Buradan Snoopy Brawl Stars'a teşekkürlerimi sunuyorum. Aynı zamanda videoya like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Burada dünya sıralamasına çıktım Blue'yla. İzlenmedi niye bilmiyorum yani, gerçekten gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da bütün konsept fikir videolarına ulaşabilirsiniz. Mutlaka gidin arkadaşlar. Buradan da kanala abone olun mutlaka. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.